Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla kendimce stüdyomda karşınızdayım. Bugün engelli piyasasını konuşacağız. iki bin yirmi dörde girdik. Limit güncellendi biliyorsunuz. Yeni fiyat listeleri açıklandı. Gerçi pek çok marka açıklandı. Açıklanmayan hala birkaç tane model marka var ama onlardan da bahsedeceğiz. Genel şöyle güzel bir muafiyetli limitler içerisinde hangi S U V araçlar alınır? Bu videoda bunları konuşacağız. Hazırsanız videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar hızlı bir giriş yaparım. Önce limiti söyleyelim. Limitimiz bir milyon küsürden bir milyon dörtten bir milyon beş yüz doksan bir bin iki yüz T L'ye çıktı. Yani arabaların vergiler dahil toplam fiyatı bir milyon beş yüz bin, hadi bir altı yüz diyelim biz ona. Altında olan bütün araçlar muafiyet limitiyle alınabilecek arkadaşlar. Muafiyet de tabii yüzde doksanın üzerinde raporunuz varsa Ö T V'yi hiç ödemiyorsunuz, sadece K D V ödüyorsunuz. Ortopedik engelli ve doksan altında bir raporunuz varsa belirli oranlarda Ö T V ödüyorsunuz. Bu sebeple ben size listedeki fiyat listesindeki total rakamı söyleyeceğim. Artık siz buradan işte yüzde seksen olan, yüzde yetmiş olan Ö T V'yi düşersiniz. Hesaplamasını herhangi bir web sitesinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, listeye Citroen'le başlıyoruz. Citroen'in iki tane modeli var. C dört ve C üç Aircross'u var arkadaşlar. Citroen C dördün bir nokta iki PureTech yüz otuz beygir E A T sekiz şanzımana sahip Feelbolt, Shine ve Shinebolt donanımları var arkadaşlar. Bunların fiyat listeleri bir milyon üç yüz kırk beş bin T L ile bir milyon dört yüz seksen yedi bin T L arasında değişiyor. C üç Aircross almak isterseniz gene bir nokta iki PureTech yüz otuz beygirlik E A T altı şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Feelbolt ve Shine donanımları var arkadaşlar. bir milyon üç yüz kırk dokuz ile bir milyon iki yüz doksan beş bin T L arasında bunların da fiyatı değişiyor. Şimdi araçların motorunu kısaca anlatacak olursam bir nokta iki güzel bir motor. P S A grubunun diğer modellerinde, markalarında kullandığı motor, yani Peugeot, Citroen ve Opel'de bu motor kullanılıyor. Ama C dörtte yani C segmenti olan da E A T sekiz şanzıman var. Çok daha güzel bir şanzıman var. Bir altında olan C üç Aircross'ta E A T altı şanzıman var arkadaşlar. E A T sekiz ve altıda herhangi bir problem yaşamazsınız. Piyasada bulunan otomatik şanzımanlarla ciddi anlamda yarışır. Hatta ilk üç sıralamama benim girer bu şanzımanlar. Yalnız şunu söyleyeyim, bu bir nokta iki litrelik motor, evet küçük bir motor, üç silindirli bir motor ama yakıt tüketimi Volkswagen grubundaki küçük motorlar gibi değil. Bir tık daha onlardan daha fazla yakıyor. Ortalama şehir içi tüketimi yedi buçuk sekiz litre bandında gezersiniz. Bunun da bilgisini verelim. Diğer markamız Fiat arkadaşlar. Fiat'ta hem Panda var hem de Egea var. Egea'nın Cross versiyonu var. Panda versiyonu hem A segment olması hem de otomatik şanzımanla sunulmamasıyla böyle biraz daha insanların ilgisini az çekiyor ama ekonomik bir araç olmasını istiyorsanız Panda'ya da bakabilirsiniz. Bütün donanım seçeneklerini satın alabiliyorsunuz. Hatta dört çarpı dört versiyonu da var. Egea Cross'a baktığımızda ki Egea Cross iki bin yirmi üç yılının en çok satan S U V aracı olmuştu. Egea Cross'un Street, Urban, Long ve Limited donanımları var arkadaşlar. Bütün donanım seçeneklerini limit içerisinde alabiliyorsunuz. bir nokta üç litrelik dizel, bir nokta altı litrelik dizel, bir nokta dört litrelik benzinli atmosferik ve bir nokta beş litrelik hibrit motoru mevcut. Bu motorlar içerisinde hangisini almak isterseniz hibrit ve zaten bir altı dizelinde otomatik şanzıman var. Otomatik almak istiyorsanız iki motor seçeneğiniz kalıyor.
Bunların içerisinde ben bir dördü çok fazla tavsiye etmiyorum. Performansı zayıf. Onun dışında bir altı dizel veya bir beş hibrit benzinli motor seçeneğini tercih edebilirsiniz. Egea alıyorsanız bence üst donanımları, full donanımları almaya özen gösterin. Çünkü Egea'nın üst donanımları ikinci elde biraz daha hızlı gidiyor. Egea'dan sonra, Fiat'tan sonra Ford'a geçiyoruz. Ford'da şu an için sadece Puma limit içerisinde kalıyor arkadaşlar ve Puma'nın iki bin yirmi üç modelleri de var. Bazı bayilerde var. Puma'da iki tane donanım seçeneğiniz var. Style ve S T Line. S T Line daha böyle sportif hatlara sahip, daha karizmatik olan versiyonu. Ben olsam S T Line'ı tercih ederdim. bir nokta sıfırlık EcoBoost motorla bir nokta beş litrelik EcoBoost motor var arkadaşlar. bir nokta sıfırlık motor yüz elli beş beygir, bir nokta beş litrelik motor iki yüz beygir gücüne sahip. bir nokta sıfırda yedi ileri otomatik şanzıman varken bir nokta beş litrelik versiyonda sadece altı ileri manuel seçenekle satın alabiliyorsunuz. Fiyat listesini de şöyle karşınıza yansıtıyorum. Buradan da takip edebilirsiniz. İsterseniz web sitesinden daha fazla bilgiye de ulaşabilirsiniz. Buradaki motor nasıl? Performanslı, güzel bir motor. EcoBoost motor zamanında birkaç kere ödül aldı. Yakıt tüketimi iyi. Performansı da güzel. Düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Ama tabii B segmenti bir araç. Artıları var. Mesela bagaj bölmesinde bir havuz bölümü var arkadaşlar. Bagajı komple yıkayabiliyorsunuz. Bu aracın zaten inceleme videosu kanal sayfasında yer alıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bu arada burada söylediğim pek çok aracın inceleme videosu kanal sayfasından bulabilirsiniz arkadaşlar. Ford Puma tasarım olarak dışarıdan çekici duran bir araç. Düşünülebilir. Evet, bir sonraki aracımız bir Japon'a geçiyoruz. Honda H R V'ye geçiyoruz arkadaşlar. H R V'nin Elegance donanımını satın alabiliyorsunuz. Sadece bir milyon beş yüz otuz üç bin T L'lik bir fiyat listesi var. bir nokta beş litrelik hibrit motor var. Yalnız buradaki hibrit önceki söylediklerim gibi değil. Burası tam hibrit arkadaşlar. Elektrikli motorla seyahat edebiliyorsunuz. Bu da yakıt tüketiminizi ciddi anlamda aşağıya düşürüyor. Eğer ki bir hibrit araç almak istiyorsanız ve bagaj hacmi sizin için çok önemli değilse, ki çünkü bu arabanın bagajı bir miktar rakiplerinin gerisinde. Honda'ya sorarsanız bu arabaya C segmenti diyor ama e, otomobil severler bu aracı B plus olarak tanımlıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Honda güzel bir araç. Ben tavsiye ederim bu aracı. Sağlamlık yönünden ve güvenlik anlamında Honda Sensing var arkadaşlar. Honda Sensing benim test yaptığım pek çok araçtan çok daha iyi tepkiler veriyor. Şehir içerisinde tabela tanıma, şerit tanıma veya öndeki aracı tanıma A C C sistemi çok başarılı çalışıyor. Hyundai cephesine geçiyoruz. İki tane modelimiz var. Birincisi Bayon, ikincisi Kona arkadaşlar. Kona'yı önce söyleyelim çünkü tek modeli, tek seçeneği giriyor. bir nokta sıfır Turbo G D I'lik yüz yirmi beygirlik elit donanım D C T şanzımanla bir milyon beş yüz seksen iki bin T L fiyatı var. Bulabilirseniz bayide tercih edilebilir. Hyundai Kona'nın fiyatları gerçekten yükseldi. Artık üst segmente doğru Hyundai'nin oynadığını buradan zaten fark ediyorsunuzdur. bir nokta sıfırlık motor turbo motor arkadaşlar. Bu motorun performansı gayet güzel. yüz yirmi beygir var. Bir Puma kadar olmasa da Puma'ya yakın bir performans sergiliyor. Ford'la Puma'yla kıyasladığımda şanzımanı çok daha iyi. Ford'a göre çok daha iyi. D C T çift kavrama bir otomatik şanzımanı var bu aracın. Dönüyorum tekrar Bayon cephesine. Bayon'da bir nokta dört litrelik M P I motor var. M P I motor ne diyeceksiniz? Atmosferik motor, turbo motor yok. Bak motor hacmi Kona'ya göre daha büyük olmasına rağmen performansı Kona'ya göre çok daha geride. yüz beygir güç üretiyor bu motor. Benzinli, manuel ve otomatik seçeneklerle satın alabilirsiniz. Ama bir de Bayon'un bir nokta sıfır Gene turbo G D I'li motoru var. Aynı Kona'da kullanılan motor var ama burada yüz beygirlik versiyon var. Sıkıştırma oranları vesaire değişiyor biraz daha. Motor bloğu aynı olmasına rağmen diğer özellikler biraz daha geri kalıyor. Ama aracın kütlesi için gayet ideal bir performansı var. Buradaki tercih ne olur derseniz ben muhtemelen bir nokta sıfır versiyonunu alırım. Ama L P G takmayı düşünüyorsanız bir nokta dördü almanızda fayda var. Çünkü L P G'ye biraz daha uyumlu, daha uygun kitleri bu araca montaj yapabiliyorsunuz. Fiyat listesi de karşınıza geldi zaten. Hyundai'nin kardeş markasına bakıyoruz. Kia'ya geçiyoruz arkadaşlar. Kia'da Stonic var. Stonic aslında Kona ile eşdeğerdi ama Kona biraz daha böyle kendini yükseltiyor. Çünkü Kona yenilendi, makyajlandı ama Stonic hala herhangi bir kasa değişikliğine gitmedi. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Stonic değişecek deniyordu. Hatta iki bin yirmi üçün sonunda değişecek deniyordu ama iki bin yirmi üçü bitirdik. Stonic hala değişmedi. Stonic'te bir kasa değişikliği olabilir. Motor olarak bir nokta dört litrelik yine atmosferik motor var. Bayon'da kullanılan motorun aynısı ve o Bayon'daki bir sıfırlık yüz beygirlik motorda Stonic'ten satın alabiliyorsunuz. Stonic'te bu bir litrelik motor bir süre yoktu ve Stonic satışları düşmüştü. bir litrelik motor gerçekten talep gören bir motor arkadaşlar. Ben gene burada da bir litrelik motoru tavsiye ederim sizlere. D C T şanzıman var. Hyundai ile kullanılan parçaların aynısı. Zaten Hyundai Kia ortak biliyorsunuz. Fabrikanın A kapısından birisi çıkıyorsa B kapısından diğeri çıkıyor. Pek çok parçası, motor, mekanik altyapısı birbiriyle aynı diyebilirim. Evet, şimdi nereye geldik? Çinlilere geldik. Piyasayı alt üst eden markalar. Çinli M G'ye geldik arkadaşlar. Belki de listenin en alınabilir, en mantıklı araçlarının başında M G H S geliyor. Büyük segment, C segmenti bir araç ve içeride sunduğu donanım seçenekleriyle, konforla gerçekten burada saydığım markalardan biraz daha ayrışıyor. Bu arada Z S'yi de satın alabiliyorsunuz. M G H S'nin iki farklı donanım var arkadaşlar. Comfort ve Luxury. Luxury alırsanız çok daha iyi tabii. Dolu bir araba. yüz altmış iki beygirlik bir gücü var. Performansı fena değil. Veya Z S alabilirsiniz, bir tık daha küçüğü. Z S'nin de hem bir litrelik motoru var hem bir nokta beş litrelik motoru var. Gene iki farklı donanım seçeneği var Z S'de de, Comfort ve Luxury olmak üzere. İki model de listenin içerisinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi bir de M G yorumlamamı isteyeceksiniz tabii. Çinli markaları biraz konuşalım. Öncelikle arkadaşlar Çinli markalara benim de bir ön yargım vardı ama kullandıkça bu ön yargı biraz daha kırılıyor. Hala kafalarda soru işareti var mı? Var. Evet. Yarın öbür gün piyasadan çekilebilirler mi? Soru işareti. yüz bin kilometreyi devirmiş bir Çinli marka şu an yok. Soru işareti. Yedek parça anlamında sıkıntı yaşar mıyım? Gene soru işareti. Bunlar kafalardaki problemler. Çözülmeyecek sorunlar değil. Şu an ciddi yatırım yapıyorlar. Markalar geliyor. Hatta fabrika açma olayları vesaire var. Bunlar olursa piyasası çok daha hızlı olabilir. Çünkü gerçekten rekabetçi. Bir dezavantaj şu: motoru biraz fazla yakıyor arkadaşlar. Rakiplerine göre bir tık daha fazla yakıyor. Tasarruflu, çevreci bir motor değil. Bir Japon daha var. Nissan var arkadaşlar. Nissan'da Qashqai ve Juke var. Qashqai belki alınabilir fiyat performans anlamında, kalite anlamında, yani kalite işin içine, marka algısı işin içine girerse Qashqai üst sıralara çıkabilir arkadaşlar. Tavsiye edebileceğim bir araba. bir nokta üç litrelik güzel bir motor var. Bu motoru Renault kullanıyor. Renault'un motoru. Bu motoru Mercedes C L A'da da kullanıyorlar biliyorsunuz. Güzel, kaliteli, performanslı, tüketimi de düşük olan bir motor. Düz vites seçeneği dört yüz seksen üç bin T L iken Xtronic yani C V T şanzımanlı seçeneği bir milyon beş yüz elli sekiz bin. C V T şanzıman değişken vites aralığı diyebilirim. Herhangi bir dişli yok. Kayış sistemiyle vites değiştiriyorlar. Pek çok kullanıcı bu şanzımanı seviyor çünkü sorunsuz diye. Ama bir o kadar da sevmeyenleri var. Çünkü performansı törpülüyor diye, biraz daha böyle bağırıyormuş gibi hissettiriyor diye sevmeyen kitleler de mevcut. Qashqai'yi tavsiye ederim arkadaşlar. Qashqai'ye param yetmiyor derseniz Juke var alabileceğiniz Nissan'da. bir milyon yüz bin T L'den başlıyor gene fiyat listesi ama motorumuz değişiyor. bir sıfırlık turbo motor var arkadaşlar. Bu bir sıfırlık motor Renault'un motoru. Motor küçüldü ama şanzıman biraz daha değişti. D C T bir şanzıman var arkadaşlar. Çift kavrama şanzıman var. Yani Nissan çok farklı bir strateji iz-, izliyor. Qashqai de belki çift kavrama kullanılabilirdi. Çünkü Qashqai müşterisi de çift kavramayı daha çok seviyor. E, Juke da belki Xtronic kullanılabilirdi ama böyle bir değişik bir satış stratejisine girmişler. Geçelim, devam edelim Opel'e. Opel'de Mokka var ve Crossland var arkadaşlar. Crossland biraz daha küçük versiyonu. Mokka alabilirsiniz. Mokka'nın da bir milyon beş yüz sekiz bin ile bir milyon yedi yüz yirmi bir bin T L'lik bir fiyat aralığı var. Gene bir nokta iki litrelik yüz otuz beygirli A T sekiz şanzımanımız var arkadaşlar. Citroen'de kullanılan motor şanzımanın birebir aynısı diyebilirim. Pek çok parçası zaten aynı, altyapısı vesaire aynı. Hatta pek çok ilde aynı showroom'da satılıyor Opel ve Peugeot Citroen grubu. Opel'i Citroen'i saydık, Peugeot'u saymazsak olmaz. Peugeot belki bunların içerisinde en alınabilir diyebilirim arkadaşlar. Zaten P S A'da şöyle bir durum var. En kaliteli malzemeyi Peugeot'a, daha sonra Opel'e, en son Citroen'e gibi düşünebilirsiniz. Citroen biraz daha böyle yumuşak hatlara ve şehir içi kullanıma, konfor odaklı, biraz stratejisi farklı. Peugeot ise biraz sportif, daha kaliteli, imajı biraz daha yüksek bir yere konumlandırılırken Opel'de Alman kalitesini bozmamaya çalışıyorlar. Yani o algıyı bozmamaya çalışıyorlar. P S A'nın stratejisi bu. Peugeot'da iki bin sekiz var ve bu liste içerisinde tasarım anlamında Peugeot iki bin sekiz bayağı çarpıcı. Trafikte çok fazla görüyoruz. İkinci eli çok fazla gelişti. Peugeot iki bin sekizde düşünebilirsiniz. Gene bir nokta iki litrelik PureTech yüz otuz beygirlik E A T sekiz şanzıman bunda var arkadaşlar. Ben kardeşim sorunsuz bir araba istiyorum, Toyota almak istiyorum derseniz de evet, Toyota'da da Corolla Cross var. Corolla Cross tercih edilebilir. bir nokta sekiz Flame E C V T şanzıman var. bir nokta sekiz litrelik motor, hibrit motor yenilendi biliyorsunuz. Son güncel sürümüne, e, ulaştı ve daha sessiz çalışıyor. Daha performanslı çalışıyor. Tüketimi de daha aşağılarda seyrediyor arkadaşlar. Toyota Corolla'da düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Pozitif yönleri iç hacmi çok geniş. C segmenti, bu saydığım araçlar içerisinde C segment sayısı azdı biliyorsunuz. Geniş iç hacim, geniş bagaj, hibrit motor, daha tasarruflu bir motor diye tercih edilebilir. Corolla Cross olmazsa Yaris Cross var arkadaşlar. Yaris Cross'ta da bir beş hibrit motor var. Neredeyse bütün donanım seçenekleri limit içerisinde kalıyor ama Yaris böyle beklenen ilgiyi göremedi. Yaris Cross beklenen ilgiyi göremedi daha doğrusu.
Böyle tasarım mı insanlar sevmedi bilmiyorum ama bir de şu var tabii. Bu fiyatlara çıktığımda benim tercihim de Yaris olmaz. Yani Peugeot olabilir, Opel olabilir ama Yaris sanmıyorum. Ben kendime Yaris ter- tercih etmem bu araçlar varken. Ve listenin ağır abisine gelelim. Kendini böyle biraz daha artık üst segmentlere taşıyan Volkswagen'e. Volkswagen'de T-Cross ve Taigo var arkadaşlar. T-Cross'un bütün seçeneklerini alabiliyorsunuz. bir nokta sıfır litrelik yüz on beygirli ve D S G şanzımanlı motorumuz var. Motor şanzıman yönünden sorun yaşamazsınız. Belki de bu saydığım motorlar arasında en ekonomiyi bu bir nokta sıfırlık D S G şanzımanlı versiyonları. Taigo'da da aynı motor şanzıman var. Gene Lifestyle ve R-Line donanımı var arkadaşlar. Ama tabii R-Line donanımlar çok daha pahalı olduğu için limit dışında kalıyor. Taigo'da sadece Life donanım alabilirsiniz. Şimdi fiyat listesi açıklanmayan bende üç model vardı. Dacia, Renault ve Chery fiyatlarını açıklamamıştı arkadaşlar. Bir de Suzuki var. Suzuki'nin fiyatları açıklanmıştı aslında, ondan da bahsedebilirim. Hatta geçtiğimiz haftalarda S-Cross'un videosunu çektim. Suzuki S-Cross'u alabilirsiniz. bir nokta dört litrelik hibrit motor var ama buradaki hibrit motor Toyota'daki gibi değil, Honda'daki gibi değil. Mild hibrit, biraz daha böyle kırk sekiz voltluk sadece motoru destekleyen bir hibrit var. Yakıt tüketiminiz gene sekiz on litrelerde kalır. Vitara'da da aynı şekilde aynı motor, aynı şanzıman mevcut arkadaşlar. Vitara'ya da tercih edilebilir. dört çarpı dört arazi aracı istiyorsanız Suzuki cephesine bakabilirsiniz. Fiyatı olmayan, fiyatları henüz açıklanmayan Renault, Dacia ve Chery var arkadaşlar. Bunların içerisinde belki de Chery'yi en çok merak ediyorsunuzdur. Chery gerçekten piyasaya çok hızlı giriş yaptı. Mersin'e fabrika kurma olayları var. Eğer ki kurarlarsa yedek parça anlamında kafalardaki soru işaretini gidermiş olacak. Chery M G'den daha böyle alınabilir Çinli gibi geliyor bana. Niye? Çünkü Chery'yi satın alan bayiler eski bayiler. Mesela adam Honda bayisi yanına Chery'yi alıyor. İşte ne bileyim başka bir bayi yanına Chery'yi alıyor. Ama M G biraz daha yetkili bayilerin yanına değil de sıfırdan alınan. Tabii ki M G'nin de var. Öyle yetkili bayinin direkt yanına M G alınan var ama hani M G sanki biraz daha Chery gibi değil sanki. Chery'nin piyasası güzel arkadaşlar. Arabanın sunduğu donanım gerçekten çok iyi. Yani arabada yok yok diyebilirim ve arabayı kullandıktan sonra ben şaşırmıştım. Kullanan pek çok arkadaş var, takipçimiz var. Onlardan hep pozitif geri bildirim alıyoruz. Tek dezavantajı yakıtı. Yakıtı şehir içerisinde on litreyi bulursunuz. Rahat on litreyi bulursunuz. Hadi sekiz litre diyelim. En ekonomik yani böyle biraz daha çevre yolunu kullanıyorsanız. Tiggo yedi Pro mesela orada tercih edilebilecek bir araç ve full paketini almanıza da gerek yok. Yani Chery'de orta paket gayet dolu. Diğer arabaların full paketinde olmayan özellikler var orta donanım seçeneğinde. Evet değerli arkadaşlar, şöyle hızlı bir liste yapmaya çalıştım ama araç sayımız çok. İyi ki çoğaldı. Yani geçtiğimiz altı ay boyunca bu araçların hiçbiri listeye girmiyordu neredeyse. Bu seriyi devam ettireceğiz. Sedanları çekeceğiz, hatchback'leri çekeceğiz, daha ucuz arabaları çekeceğiz, pahalılarını çekeceğiz vesaire. Güzel bir seri yapacağız. Her ay bu videoları güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Sol alt köşeden abone oluyorsunuz, beni destekliyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bunları yaptığınız için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.